Karşımızda halı çırpma makinesi var şu anda. Anam gel amına koyayım. Diyor ne mal çar bu amına. Loy report yazıyor çok iyi. Full tank kastım, oyunda en çok hasar ben vermişim. Rakibe bak amına. Ne bok yiyeceğiz biz. Herif psycho çıktı beyler. Hayale tutuştur basıp üstüme koşuyor. Lan fitlemeyin. Kime tıklasam sıfıra dört. Amına koymuşlar hep birlikte. Baba bu biliyor ya. O kadar da iki saattir plan yapıyorum ya. Fulle canımın da. Bronzdan çıktım. Yeni videoya hoş geldiniz dostlarım. Bugünkü videomuzda LoL'ün en aptal şampiyonunu oynuyoruz. Evet evet doğru bildiniz. Mundo. Hem çok hasar verip hem de ölümsüz olan, Riot'un oyuna getirdikten sonra unuttuğu bir şampiyon olan Mundo'yu bugün üst koridorda oynuyoruz. Mundo. Selamun aleyküm. Koskoca adamsın, yaptığın hareketler yakışıyor mu Mundo? Beyler karşımızda halı çırpma makinesi var şu anda. İş adamı, iş adamı. Biliyor musun ben minyonu Q'yle alınca da can basıyorum. Sana vurunca da can alıyorum. Böyle mal gibi bir çar. Ben niye hiç öldüre öldüremedim lan onu orada? Ananı. Mundo versus Ahtapot. Arkadaşı geldi. <laughs> Ulan sen kimsin de Mundo'yu kesebileceksin lan? Bir kere de şu cümleyi duymayayım amına koyayım. Bu gerizekalı tank çıkmadığı için ben bunu çok rahat tokatlayacağım ha. Niye ulti bastı ki bu amına koyayım? Mal lan amına. Mundo var lan karşında. Bak sana vura vura adama hiçbir şey yapmadım, adam benden daha çok damage yemiş. <laughs> Baba baba. <laughs> Gel amına koyayım. Sıçran da yok. Gel amına. Halı çırpma makinesinin içine girdik. Yine de öldüremedi lan adam bizi. Mundo ya, adamın dibi dört kişi vuruyor. Vurun bana. Vurun bana. <laughs> Yıkamıyor bak bak. Lan minyon falan da güzel yitiyor. Ne mal çar bu amına koyayım. Şimdi dev kemeri falan alacağım. Varmaktan sonra var ya bu karakter o kadar zevkli oluyor ki. Fulle canı, fulle fulle fulle. Aha burada bir şey var. Hasara bak amına koyayım. Burada biri daha var.
<laughs> Alloy report yazıyor, çok iyi. Full tank kastım, oyunda en çok hasar ben vermişim. Rakibe bak. Karşımda hayale tutuşturulu Olaf var. Jungle'da tutuştur çarpı Shaco var. A D C'de sıçra tutuşturulu Caitlyn var. Ne bok yiyeceğiz biz amına koyayım. Kardeşim sen tutuşturun var da neyine güveniyorsun? Karşında Mundo var amına koyayım. Herif psycho çıktı beyler. Hayale tutuştur basıp üstüme koşuyor. Kolsuz gibi oynuyorsun Mundo. Mundo oynuyorum, Q atıyorum, daha ne yapayım işte amına. Sen birazdan kolsuzluğu görürsün. on dakika sonra bir ölümsüz yapayım da çarı. Ulti açmışım, üstüne koşuyorum da hayalet basıp bana saldırıyor amına. Yine yine bot lane'de rakip seriye bağladı demiyor mu? Ben bitiyorum bu söze ya. Bizim A D C çok başarılı. A D C'de master var. Ananız. Lan fitlemeyin. Rüne bak, ölümcül tempoyla girmişiz bu maç. Kime tıklasam sıfıra dört amına. Mide gelelim de şu oyuna bir el koyalım be. Yoksa bu iş olmayacak başkan, anlatabiliyor muyum? Anasını sikmişler oyunun ya. sıfır altı bir beş sıfır altı amına koymuşlar hep birlikte. Ver baba ver. Maçın amına koymuşlar. Takımlara bak be. Bronzda ilk defa her iki tarafta düzgün bir kadro çıkartabildi. Vallahi gelişme var. Karşımda sıçra ve hayaletli bir Darius var. Yarrağı yedik abi. Oo, evet, shot'la başladık. Bakalım bu Dari ne açmış baba. Ananı sikeyim. Baba bu biliyor ya. <laughs> İki çarım çok saçma da amına koyayım. <laughs> Bunlar ne yapıyor amına koyayım? Dönüp dönüp bakıp geri kaçıyorlar amına koyayım. Tam şu anda kaçacağız. Geri gideceğiz. Ha, şimdi öldü mesela. Öl artık! Yuuu! Dari senin ağzına sıçacağım oğlum sendir. Her zaman yeniyorum sandığım için yenildim. Dari'ye karşı Vayne oynuyor gibi oynayacağım beyler. Hep uzaktan Q atacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Zaten bok tutar beni. Bu. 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 Seni iyice eriteceğim amına koyayım. Amına koduğum ya, yine ölmedi ya. O kadar da iki saattir plan yapıyorum ya. Artık Darius'a karşı ezilmiyoruz kardeşim. Daha yeni Darius'u kovaladık, gördünüz. Pek herif nasıl kaçtı bizden. Ki bu daha fragman. Film şimdi başlıyor. Bu karakteri en fazla on beş dakika ezebilirsiniz.
Nasıl öl öldüremedin a**ına koyayım onu. Şimdi ben bununla kapışsam bu mu beni yer, ben mi bunu yerim? Test edeyim mi? <laughs> Darin hale geldi amına koyayım. Biz oynayamıyordum karşısında. Biz boşuna mı Mundo oynuyoruz oğlum ha? Da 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 da. Lan benim ultim var oğlum, korkmayın lan. <laughs> Fulle canım Mundo. İnanılmaz bir karaktersin. Bir yandan kule vuruyor, bir yandan şey vuruyor. A**ına koyayım. Adamlar nasıl kaçıyor? <laughs> Ne aptal çar bu amına. Mundo her zaman kazanır. Aga be. Ulan bugünleri görecek miydik be? Bronzdan çıktım. Hazır gümüşe kadar çıkmışız, artık burada da duralım diyelim. Ve bu dakikaya kadar videoyu izleyen kardeşlerimize de ayrıca selam olsun diyorum. Sizlerle bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle dostlarım. Kendinize o zamana kadar iyi bakın ve hoşça kalın.